Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar, uzun zamandan sonra bir Clash Royale videosu çekmeye karar verdim ve üç nokta dokuz iksir maliyetinde dev destemle savaşacağız arkadaşlar. Büyücü, cadı ve dev ağırlıklı bir deste. Dilerseniz bir savaşa gidelim ve destenin e, kombinasyonları nasıl olur, deste dönüyor mu hep birlikte görmüş olalım arkadaşlar. Evet, Melo diye bir oyuncu çıktı karşımıza. Melo otuz üç. Bakalım nasıl bir kartı var. İlk devre çıkalım bakayım. Adamın evinde nasıl bir, aynen güzel bir kart attı. Okta onun işini bitirir. Devamını ne yapacak onu merak ediyorum. Hemen şövalyemizi atalım. Çok güzel oldu. Bu adam G G oldu. Güzel.
Let's go.
Oo, Onur seviye prenses. Abi, Onur seviye gerçekten güzel bir şey. Güzel bir seviye. Zaten max seviye yani Onur seviye. Aman aman. Bu adam bence G G ya. Abi girme fıçı ya. Neyse. Güzel hasar verdi ama. Dart Goblin çıktı. Abi. Nasıl bir katlı var adamın elinde. Bir kere daha vur. Çok güzelsin. Sen gel. Haydut atalım. Şuradan ışınlasın. Wow. Şimdi fıçı atacak. Gerçi atmadı. Atmaz da. Haydi be. Son anda atlamı kaçırdı arkadaşlar. Yoksa orada sıkıntı yaşayacaktık ya. Çok güzel abi.
Fişekçiye bak nereye gidiyor ya. Ben nereye attım, o nereye gidiyor. Fıçı atacak arkadaşlar şimdi. Evet. Fıçı. Şimdi fıçı atmayı düşünecek. Ama bizim de okulumuz var. Üf, çok güzeldi. <laughs> Kardeşim ok, okumuz var, okumuz. Yani yanımızdan aslan olacak fıçıyı. Okumuz var da. <laughs> Güzeldi arkadaşlar. Ve arkadaşlar klanımız da var. İsterseniz klanımıza katılabilirsiniz. Gelin birlikte savaşımızı yapalım arkadaşlar. Birlikte mücadelemizi verelim. Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel, sizler için güzel içerikler üretiyorum arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.